It's been uh, good all the way, uh, you know, right from the first time. Uh, I can see a lot of uh, improvement every season. So generally, I want to say also thanks to, to the team, you know, for everything.
Evet, e, her şey geldiğim ilk günden beri çok iyi geçti benim adıma. E, geldiğim ilk günden beri de her sezon bir gelişme gördüm ben burada. Takım arkadaşlarıma ve kulübe de teşekkür etmek istiyorum bunun için.
It's a general uh, improvement for us, um, and I believe gradually we will get even much more better. Also, it happened last season. We started slow, but in the end, we tried to figure out uh, the, the, the problem. I believe we're gonna do that as soon as possible.
Ee, genel olarak geliştiğimizi söyleyebilirim ben. Ee, bu sezon adım adım daha iyiye gideceğimizden ben eminim. Ee, geçen sezon da bildiğiniz üzere aynı e, başlangıcı yaptık. Kötü başladı. Başladık sezona geçen sezon. Ama e, en kısa zamanda bunu gerçekleştirip çıkışa geçmek istiyoruz.
Preparing uh, really good for this uh, game. Uh, we didn't play this week, so we, we had even more time to prepare more. Uh, and we know Galatasaray is one of the best team uh, presently in Turkey. So we will try to give our best and uh, improve from, uh, from the game.
Evet, e, bizler bu maç için iyi hazırlandığımızı söyleyebilirim. Tabii ki hafta sonu maçımız olmadığı için daha fazla bu maça hazırlanmak için daha fazla süremiz oldu. Galatasaray Türkiye'deki şu anda en iyi kulüplerden bir tanesi. Onlara karşı hafta sonu elimizden geleni yapacağız ve başarılı olmak isteyeceğiz.
No, we just go there as a team to do uh, what we need to do, you know, collective effort, not about one person.
Oraya gidip takım olarak mücadele etmek için oraya gidiyoruz. Bu bireysel bir şey değil, takım olarak biz oraya gidip mücadelemizi vereceğiz.
Yeah, still to, like I said, to improve uh, more, because I believe with uh, more good performance uh, individually and uh, according with the team also, I believe it will bring more, uh, what's it called, to the, to get me more uh, uh, adherence to the national team. So I believe I need to just uh, do more and maybe hopefully get another call up.
Evet, kendimi daha fazla geliştirmek istiyorum. Hem bireysel anlamda hem de takım olarak daha fazla gelişmek istiyorum. Çünkü bunu gerçekleştirdiğimizde sizin de az önce bahsettiğiniz gibi milli takımdan gelen milli takıma çağrılma gerçekleşebilir. O yüzden daha fazlamı verip bunu başarmak istiyorum.
Rizespor has always been uh, the same. Even before I came here, it was same thing uh, they told to me. I met here and still we are on that. You know, we are like a big family here, uh, from the staff, the fans, the, the my teammates, you know, everyone here been lovely, you know. It's a good uh, atmosphere here, and um, it's, it's all good here. It's all good.
Ee, geldiğim ilk günden beri burası benim fikrimce hep aynı oldu. Çünkü bana ilk geldiğimde burası büyük bir aile demişlerdi ve geldiğim ilk günden bu yana şu ana kadar burası gerçekten büyük bir aile. Hem çalışanlarıyla hem takım arkadaşlarımla hem de taraftarlarla burada çok güzel bir atmosferimiz var. O yüzden burada her şeyin iyi olduğunu söyleyebilirim.
Uh, no, I think uh, it's same. You know, we've been, we have a same coach for like uh, three seasons now. This is the third season, so we've been doing uh, the same things. And sometimes when we are down, you know, we try to change some things. So it's just like a mix. It's a mix, and uh, we somehow find a, a way to get uh, through it and get the best solutions for ourselves.
Ee, yok hayır. Ee, her şey aynı çünkü üç sezondur aynı hocamızla devam ediyoruz. Bu sezon hocamızın üçüncü sezonu birlikte olduğumuz. Tabii ki düştüğümüz zamanlarda ya da işler kötü gittiğinde tabii ki değişime başvuruyoruz. Ama genel anlamda kendi mentalitemizi korumaya çalışıyoruz. Ee, bunun için şöyle diyebiliriz, karışık karışım diyebiliriz bu duruma. Ee, çünkü zorlandığımız durumlarda her zaman bir çözüm bulmamız gerekiyor. Bunlar için de elimizden geleni yapıyoruz.